Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Neoverse oyununun ikinci bölümüyle beraberiz. Birinci evrende ikinci kısımdayız. Hemen e, görevlerin ödüllerine bakalım. Ödüller üzerinden gidelim. Birinci e, savaşta ödül olarak bir kartı destemden çıkarabilmemi sağlıyor ki ben şu e, beş kere bir vuranı aslında çıkarmayı düşünüyordum. Fakat sürekli bir vurması e, şey olarak avantaj oldu aslında. Pressure yapabilmemiz için bir avantaj. O yüzden bu yetenek yine şöyle düşünebilirsiniz. Alıp kenara konulabilir. Görevi yaparsınız ama bunu kullanmayı sonra erteleyebilirsiniz. Bir diğerine baktığımda instantlardan yani mor kartlardan bize üç tane sunacak ve üçü de gelişmiş olacak. Bunlardan birini de seçip alabileceğiz. Bu benim daha çok ilgimi çekti. Peki bunun için ne görev istiyor? Diyor ki başlangıçtaki canını koruyarak savaşı kazan. Yani biz e, hiç hasar alma demiyor. Başlangıçtaki canını koru diyor. Yani elli bir canım var şu an. E, bir hasar bile alsanız doldurma imkanınız varsa doldurup yine elli bir ile bitirirseniz o zaman kazanıyorsunuz. Biz hiç hasar almamaya çalışalım o zaman. Doğrudan üç tane gelişmiş mor karttan birini seçeceğiz. üç tane olması da yani istediğimiz güzel bir şey yakalama imkanı. Şimdi bir yetenek puanımız dört taneydi ama önce bir markete gidelim. Bir bakalım. yüz seksen yedimiz var. Şöyle bir hızlıca bakıyorum. Bu mesela indirimdeymiş bunlarda. Hem de şöyle bir hızlıca bakalım. Kırmızı olanlar zaten saldırı, mavi savunma, şu morlar instant, sarılar da oyun boyunca bize özellik katacak kartlar. Bir bakıyoruz. Şu beş kere bir vuran kartın aynısı bizdekinin. Şu hindrance'i kaldırıyor dediği hindrance kötü özellik. Bu bizdeki e, aşırı ısınmanın beşe ulaşıp da aşırı yüklenme kartı verdiği e, o kötü kart bile hindrance diye geçiyor. O yüzden bu onu kaldırmaya yarıyormuş. Bakalım diyor ki bir kere e, üç hasar veriyoruz. Sonra da elimizden e, seçtiğimiz bir kartı bu savaştan çıkarabiliyoruz. Yani bu da diyor ki istersen o hindrance varsa onu elinden çıkarabilirsin ama bu kartta konsüm özelliği var. Yani tüketilebilir. Bunu bir kere kullanınca destemizden çıkacak. Ta ki bir dahaki savaşa kadar elimizde olmayacak. Bir diğerine bakalım. Bu da üç hasar veriyormuş. Psikopat ismi. Yalnız dikkat ederseniz bakın bunun ortasında bir yıldız vardı. Bu iki, bu nadirdi. Bunda üç yıldız var. Bu efsanevi. Bakın ismi de turuncu zaten. Diyor ki üç hasar veriyoruz ve de üç radyoaktivite ekliyoruz ve bütün düşmanlara da artı üç aşırı ısınma ekliyor. Şimdi bu güzelmiş. Bunu geliştirirsek ne olur diye bakalım.
E, pardon, bütün düşmanlara değil, bize artı üç aşırı ısınma ekliyor. Bütün düşmanlara da üç radyoaktivite ekleyip üçte hasar veriyor. Şimdi bu bir manayla yapıyor bunu. Geliştirirsem de benim alacağım aşırı ısınmayı üç yerine bire düşürüyor. Bu kart güzel, bu bir. Hem de indirimde yüzde elli iken bile yüz on dört ediyor. Çünkü efsanevi. Bunun dışında savunma kartına bakalım. Şimdi bu kartı kullandığınız zaman bir kere artı iki aşırı ısınma alıyorsunuz ama o turda bundan sonra kullandığınız her savunma kartı size ekstra bir zırh daha katacak. Bu onları sağlıyor. Bu, e, instant'a baktığımızda mor karta bize üç mana katıyor. Ama gelecek tur iki mana eksik başlarsın diyor ve iki aşırı ısınması var. Bir de tüketildiği için bir kere kullanıyorsunuz. Tabi geliştirilirse ne oluyor bakalım. Vereceği mana üçten dörde çıkıyor. Bu konstantı alırsak bu bize savaş boyunca, o savaş bitene kadar sürekli özellik katan kartlardan sarı. Diyor ki sınırsız şarjör. Bunu alırsam bir tane şut kartını her tur başladığında, her turum geldiğinde bana bir tane elime bu karttan verecek. O şut da biliyorsunuz üç hasar veriyor. Bir aşırı ısınması var ve dengesiz kart. Ee, bu özellikle sürekli faydalanmak istiyorsanız alabilirsiniz. Benim bunlar içinden bir tek hem efsanevi olan bu psikopat kartını istiyorum. Şu da düşünülebilir ama şimdilik şunu alacağım. yüz on dört. Benim yüz seksen yedi vardı. Geriye yetmiş üç kalır. Sonra biraz biriktirip yetenekleri de alalım. Sonra burayı yenileyebiliriz. Şunu alacağım direkt, psikopatı. Tabii bunu geliştirebilirsek, e, ekstra avantajı olacak. Şu aşırı ısınmayı azalacak. Aldık. Güzel. Bu kart destemize gitti bir. İkincisi yetenek kısmına gidelim. dört yetenek puanım vardı. Şimdi şöyle hızlıca bakalım. Ama önce mesela buradaki dörtlülerden birinin sırayı tamamlarsam sağdaki açıldığı için şunlardan çok istediğim bir şey var mı bakalım. Eğer diyor, e, diyor ki canımız, e, ölüyor konumuna düşerse, yani yüzde yirmi veya altına düşerse canımız direkt, e, peri yeteneği tetikleniyormuş ve peri yeteneği de bildiğiniz gibi rakip bir tur sersemliyor. Gelecek tur hiçbir şey yapmıyor. Bu da bizim canımız o dereceye düşerse gelecek tur biraz daha rahat etmemizi, toparlanmamızı sağlar. Bu güzel bir özellik. Ve bunun için şu üç kısmı açmam yetecek. Bir diğerine bakalım. Radyoaktif bariyeri. Bize saldıran her düşmana bir radyoaktivite bulaştıracağız. Bu çok iyiymiş. Ee, ondan sonra aşırı yüklenme şarjı gibi bir şey bu da. Yani bakalım ne diyor.
Eğer bende aşırı ısınma varsa e, saldırı kartlarım bir fazla hasar verecek. Bir de Technomancer var. Her combo teknolojisini aktive ettiğimde savaş teknolojisine bir canım dolacakmış. Bu da iyi. O zaman şunlara şöyle bir hızlıca bakalım. Mesela şundan başlasak, çünkü canımız yüzde yirmi ve altına düşerse bir tür düşmanın engellenmesi harika olur. Durumu kurtarmak için fırsat olabilir. Diyor ki ne zaman e, görev ödülü alırsan maksimum canın bir artar. Ne zaman bir düşmanı yenersek bir fazla manamız olur. E, dikey e, olumsuz özelliğini sana eklemek isterlerse buna bağışıklık kazanırsın. Dikey özelliği de şu: bize bulaştırıldığı zaman vereceğimiz hasar yüzde elli azalıyor. Kaç tur geçerliyse o kadar beklemeniz gerekiyor. Şimdi benim dört var. Bunlardan hangisini açmakla başlayabilirim diye bakıyorum. Şimdi şuradan şu ikiliyi alırsam her görev ödülünde, yani her bittiğinde birer canım artacak. Acelesi olmayan bir şey. Tabii ki birer can artması güzel. Düşman yendikçe bir mana. Bunu alırsam da direkt dikey özelliği gelmeyeceği için bu aslında büyük avantaj. Bununla başlanabilir. Buna gidersek. Ama mesela şunlara da bir hızlıca bakalım. Bu da bizden Amplify'ı etkisini kaldırıyor. Amplify da düşmana, e, düşman bize bir sonraki tur yüzde elli fazla hasar veriyor bu bizde varsa. Bunu bize bulaştıramayacaklar. E, buna bakalım. Ne zaman e, diyor bir aşırı ısınma tetiklenirse bir seferlik bağışıklığın olacak diyor. Her savaşa başladığımda bir radyoaktivite kartı oluşturacak bize. E, hedefi düşmanı radyoaktivite ile yok edebilirsem beş zırh kazanacakmışım. Şimdi şöyle bir şunları da bir hızlıca bakalım. Diyor ki bir tane nesne, e, dükkandaki bir rastgele bir nesnenin fiyatı sıfıra düşecekmiş. Bakın bu da güzelmiş. O zaman şöyle yapalım. Şu ikiyi buraya verelim. iki ile de bunu da alabilirim. Ama ben şu tarafa açıp şu tarafa gitmek istiyorum bir an önce ama şu güzelmiş. E, çünkü buradan çok güzel bir şey yakalayabiliriz. Alabiliriz. Bunu açmak istiyorum. Bunu direkt seçeceğim. iki vereceğim. Bakayım şu an geçerli oldu mu? Herhangi bir şey sıfıra düştü mü? Evet, bakın şuradaki nesne düşmüş. Bu da düşmana hem dikey hem de amplify özelliğini, yani hem düşmanın e, yüzde elli az hasar vermesini hem de düşmana yüzde elli fazla hasar vermemi sağlıyor. Saldırırken yaparsam Amplify'dan faydalanırım. Savunurken basarsam da o zaman da ekstra olarak bunda kurtulmak için işime yarayacak.
Bunu direkt sıfır olduğu için zaten al diyorum. Her seferinde bakın yenilediğimde bir şey sıfır olacak. Bu da bizim işimize gelecek. Hemen faydalandık. Yetenekten benim iki puanım kaldı. Şuradakini zaten açmamız gerekiyordu. Her bir görev ödülü alınca da bir maksimum canım artacak. Diğerlerine de zaten bakarız. Ama iki manamız varken ikiliklere ve bire bir bakalım hemen. Ne diyordu? Bir tane nesne slotu ekliyormuş buraya. Çok gerekli değil. Bu da e, eğer diyor turuna başladığın zaman üzerinde bir zırh kalmışsa en az bir tane, o zaman aşırı ısınman varsa o bir düşer diyor. Onun dışında da şu yukarıdakini de zaten şimdi açıyoruz. Güzel. Şu hizayı bitirip şunu almak istiyoruz. Canımız yüzde yirmiye düşerse diye. Bu arada bir kere daha geliştirilebiliyormuş. Bu geliştirirsek de her görev ödülünü alınca iki can verecekmiş. İyi. Tamam diyelim. Markette son bir kez bakalım. Şöyle bakınca şu kartı aldım. Yetenekleri alacağım. O yüzden biraz da o lazım. Şimdi e, gelelim savaşımıza. Şuradan tabii ki elit savaşa gideceğiz. Başlangıçtaki canımızı korumaya çalışacağız. Bu çok önemli. üç tane gelişmiş mor karttan birini seçmemize verecek başarırsak. Hemen eliti seçiyoruz. Ve gidelim bakalım karşımıza mini patron ne çıkacak. Hemen bak, bu arada bu yeteneğimi gerekirse kullanabilirim. elli canı var. Hemen bakıyoruz düşmana nasıl bir şey diye. Bakın böyle garip bir canavar. Başlık gibi bir şey de takmış. Bayağı şey. Bilinmeyen kaslı canavar. Birinci e, aksiyon listesinde kendine dokuz zırh basabileceği ya da bize dokuz hasar verecek yumruk atabileceği ya da iki kere beş hasar verecek yumruk atıyor. Ve de e, bizim elimize rubbish kartı ekleyebiliyormuş. Bu kartın da ne olduğunu gelirse göreceğiz. dokuz kalkan basmayı seçmiş şu an. O yüzden bir sonraki tur bize e, hasar vermeyeceği için savunma basmam şart değil ama şuradaki savaş teknolojim bana saldırı vermemiş. Ama ben saldırıyla başlayacağım. Bu tur çünkü savunmaya gitmeme gerek yok. Direkt üç vurdum ve sonraki bakın şimdi teknolojiden savunma basıp sonra iki saldırıyla gidebilirsin diyor. Yapabiliriz. Şuradan şunu basalım. Hem de bize sıfır manalı dengesiz karttan versin. Şimdi bir saldırı. Güzel. Şimdi radyoaktivite de ekleyelim. Hem iki hasar hem iki radyoaktivite combo da gerçekleşti. Şununla iki çarpı beş on vurabilirim ama şununla bir altı belki bir tane daha yakalarım. on iki vurmuş olurum iki seferde. Şunu da kullanabiliriz. Savaş teknolojim zaten saldırı istiyor. Güzel. Şimdi şu efsanevi kartımız geldi. Bunu kullanıp aşırı ısınmamı üç arttırıyor yalnız. Bakın bir, üç daha alırsam dört olur. beş olmamalı. Olursa o olumsuz kart geliyor. üçte radyoaktivite ekleyeceğim.
Ve bütün düşmanlara yapıyor bunu. O yüzden güzel. Tamam, bakın bizim aşırı ısınma dörtte. Bunu düşürmemiz gerekiyor. bir. İkincisi beş radyoaktivitesi var. Yani tur bitince beşte hasar alacak demek. Ve bu her tur bir düşüyor. Şimdi o bize bir şey yapmayacak. dokuz savunma basacak. Bakın beş hasar aldı. Bu da düştü. Yalnız bu bir düşmesi lazımdı. Niye bir anda iki düştü acaba? İki kere ayrı yaptım diye mi acaba etkilendi? Şu an dört varken bunu basarsam e, o olumsuz kart gelir. Tabi göze alınabilir. dokuz e, savunma lazım. Şimdi bakın hatırlayın arkadaşlar, peri için ne lazımdı bize? Tam verdiği hasara karşı tam savunma. Şu an üç savunmam var. Şu üçlükler hem de aşırı ısınmamı bir azaltıyor. altı oldu. Burası üç oldu. Şundan bir tane daha basınca e, şey olacak. Bunu basarsam soğutacak. ikiye düşürecek ama şunu alırsam sıfır manalı kart verecek. O bir basıyor ama e, şöyle yapalım. Sıfırla en azından bir kere saldırabilirim. Bir aşırı ısınmam olur. Bir saldırı hakkımızı kullanmış oluruz. Şöyle dokuzda manam oldu. Şimdi savunma basmayacağım. Şunu kullanacağım. Aşırı ısınmam dörde çıkacak. Ama üç hasar daha vereceğim. Hem de mana kullanmadan. Gerçi biz manamızı koruyamıyoruz şu an. Bir sonraki tura yine beş olacak. Ama mana koruma yeteneğim olursa burada arttırdığım yeteneği mesela şu an savunma basamam. Saldırı yapmam lazım. Saldırı yaparken de aşırı ısınmalı kart kullanamam. Bunu, bunu kullanamam. Bunlar da aşırı ısınma olmadığı için devam ediyorum. Bunda, bunda da aşırı ısınma yok. Üstelik iki radyoaktivite daha ekleyecek. Hem de iki hasar verecek. Bunu da kullan. Güzel. Şimdi manam bitti. Savaş teknolojisine yine dikkat edebilirim. Manam hala var. Şunu da kullanabilirim. üç hasar daha ver. Var. Onu da verelim. Tamam. Şimdi bir sonrakine savunma istiyor. Onu da zaten bir sonraki tura yapacağız. Manamız da kalmadı. dokuza dokuz olduğu için bu da engellenecek. Bir sonraki tur hiçbir şey yapamayacak. Ve de beşte radyoaktivite hasarı alacak. Hemen geç diyelim. Güzel. Bakın engelleme oldu. Zincirlerle bağlandı. Bu tur sersem hiçbir şey yapamıyor. O yüzden sersemledi. Ama biz şu an soğutma işine dikkat etmemiz lazım. Bunu kullanırsam bana şey aşırı ısınmalı kart verecek. O yüzden bunu kullanmayacağız tabi ama şu an savunma basmazsam da olmaz. Bunu basacağım. Versin dengesiz kartı. Combo açıldı. Yalnız bunu şimdi kullanamam. Şunlardan birini kullanacağız. Bakalım bu dört hasar veriyor. iki de radyoaktivite ekliyor. Ee, bunu kullanacağız tabii ki. Şu an aşırı ısınmamız sınırda çünkü.
beşe çıkardık radyoaktiviteyi. Tabi bu noktadan sonra şunu da yapabilirsiniz. Artık zaten o kart elime gelse de canı çok azaldı diyebiliriz. O yüzden bununla artık basıp o aşırı yükleme kartını alacağım. Hiç sorun yok. Bakın gel, geldi elimize. Bu elimizde kalsın, sonra çıkar elimizden. Şununla direkt sıfır manayla yine saldır. Artık sorun etmiyorum aşırı ısınmayı. on bir canı kaldı. Şimdi Pressure'dan faydalanmak istiyorsak rakibin sekiz radyoaktiviteden zaten hasar alacak. üç hasar verirsem yani şununla sekiz canı kalır ve turu geçersem bir sonraki tur sekiz zehirden Pression olacak ve bize ekstra para ödülü gelecek. Bakın sekiz canı kaldı. Turu geç diyorum ve Pression para ödülünü kazandık ve o da öldü. seksen altı altın kazandık. iki de deneyim puanı. Bu elitti çünkü. Bir de nesne kazandık. Bu nesne diyor ki iki tane rastgele instant yani mor kartlardan üretip çekme desteme katacakmış. Özellikle patrona saklamak isterim. Şundan da tabii ki patronda faydalanmak daha güzel olur. üç tane kart ne sunuyor bakalım. Şu iki kere üç vuruyormuş ve bütün düşmanlara vuruyormuş ama artı üç aşırı ısınması var. Bütün düşmanlara vurması güzel. Geliştirince de aşırı ısınma verdiği üç yerine bire düşüyor. Bunu alabiliriz. E, pro-, proje klonlaması kartı yine mor kartlardan diyor ki elimdeki bütün kartları değiştiriyormuş. E, seçtiğim kartlarla ve de, e, onlara, e, tüketilebilir özelliği ekleyecek. O yüzden, e, özellik eklendiği zaman o kartlar elimden çıkacak kullanıcı o savaşta. Çok işime yaramıyor. Artı dört ısınması da var. Bunu alırsam bakın üzerimizdeki bütün olumsuz etkileri, debuffları, olumsuz bütün etkileri kaldırıyor. Hem de hiç mana harcamadan. Sadece artı iki aşırı ısınma ekliyor. Bir de recycle özelliği var. Yani bu kartı bir kere kullandığınızda geri dönüşüm özelliği tetikleniyor ve buna tüketilebilir konsüm özelliği geliyor. Sonraki sefer kullandığınızda da tüketildiği için elinizden çıkıyor o savaş boyunca. Geliştirirsem vereceği aşırı ısınma ikiden bire düşüyor. Bunların içinden bu ikisi iyi. Bana olumsuz özellik gelirse kaldırabilecek bir kartım yok. Ama bunun bir de savunma kartının üzerinde vardı bütün o olumsuz etkileri kaldıran. O yüzden bunu almak yerine şunu alacağım. Çünkü hepsine saldırı hakkım var. Bunu alacağım. Ve tamam diyorum. Tamam dediğimde artık, e, önceki ödülümüz yok. Bu seferki ya başardığımız ödülden dolayı üç tane gelişmiş mor karttan birini seçip alabileceğiz. Onu da hemen alalım.
Bakalım, ama tabi istemiyorsanız almayabilirsiniz. Mesela bu e, taktik gelişimi modifiyesi diyor. Bu bakın direkt gelişmiş. Hepsi de öyle. Diyor ki bütün üzerimdeki işte o olumsuz etkileri kaldırma kartı burada da geldi. Burada da direkt aşırı ısınma olayı bire düşmüş vaziyette. Bunu alırsam diyor ki üç tane kart çekersin ve bir tanesini eline alırsın. Bunda iki tane özellik var. Biri bekleme, biri de e, shuffle, karıştırma. Bekleme özelliği e, bu turunuz bittiği zaman doğrudan atılmışlara değil, onun yerine çekme destesine gidiyor. Shuffle'da attığınız kartlarla çektiğiniz kartları karıştırıp tekrar çekme destesine koyuyor. Bu da bolca mananız varsa sürekli destenizi tekrar çekme destesine katarak sürekli oynamanız anlamına geliyor. Bunu elinizde tutup sürekli son hamle olarak kullanabilir. Sürekli çektikleri, attıklarınızı tekrar alırsınız. Bu da avantajınıza olur. Bu da güzel. Şuna bakalım. Bir de üç tane kart çekip birini elinize aldığınız için ihtiyacınızı alırsınız. Kutsama kartı yine efsane bakın geldi. dört tane mana istiyor. Ama ne işe yarıyor bakalım. Diyor ki bütün kartlarımı bu savaş boyunca gelişmiş hale getiriyor. Ve bunu başta bir kere kullanırsam bütün kartlarım gelişmiş oynayacağım. Bu zaten e, tüketilebilir dediği, bunu bir kere kullanınca zaten ekstra sonradan kart elde etseniz bile onlar hiçbir sorun değil. O savaş boyunca hep geçerli olacak. Böyle gelişmiş bir kart bizim çok işimize yarar. Bir kere bunu kullanırız. dört manayı feda ederiz. Ondan sonra da çok çok işimize yarar. O yüzden bunu alacağım. Evet, böyle de güzel bir şey yakaladık bu ödül sayesinde. Evet, gelecek bölümde de birinci evrenin üçüncü kısmında olacağız ve buradaki yeni savaşlar, görevler ve ödüllere bakıp kararımızı vereceğiz. Ayrıca pa- paramız ve e, yetenek puanımızda neler yapacağımıza da o zaman karar vereceğiz. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek olmak için abone olmayı eksik etmeyin. Çünkü siz e, destek için takip ettiğinizde ve takip eden arkadaşların sayısı arttığında bizlere faydası oluyor. Beğen ya da beğenmeme butonunu kullanarak fikrinizi belli edebilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerin önerileri, fikirleri her yazdığınıza mutlaka okumaya çalışıp yanıt vermeye çalışıyorum. Hem sizlerle sohbet etmek de benim hoşuma gidiyor. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.